Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz bu oyunu tanıtacağım ve oynayacağım. Arkadaşlar, bu oyun çok kolay oynanıyor. Bütün oyuncakçılarda bulabilirsiniz. Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, şu şekilde bir tane puan tablosu var. Şu şekilde. Bir piyon kalırsa arkadaşlar 100 puan oluyormuş. Arkadaşlar, piyonlar şunlar. Zaten gördüğünüz gibi şurada da var. Şimdi nasıl oynandığını geçelim sizinle beraber. Evet. Hadi. Arkadaşlar, bu şekilde diziyoruz piyonlarımızı. Burada da bir tane yedek piyon var. Tek başına orada kalmış. Arkadaşlar, oyun şu şekilde oynanıyor. Diyelim ki arkadaşlar ben bunu, dur bu olmaz. Bunu aldım. Şunu aldım. Tövbe. Neyse, bunu aldım arkadaşlar şuradan. Bunların <laughs> dur. Bunun önüne koydum. Ve ben şu piyonu alıyorum. Buraya koydum. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Sonra ben şunu buraya koydum. Bunu aldım. Bunu buraya koydum. Bunu aldım. Sonra bunu buraya koydum. Bunu aldım. Arkadaşlar, size fiyatını söyleyeyim. Çok ucuz. 9 lira. Arkadaşımla ya da kuzenim mi? Kuzenim diyeyim. Çünkü videoda kuzenim dedim. Kuzenim Hilal'le çektiğim videoları sevdiniz mi hiç bilmiyorum. İnşallah <laughs> sevmişsinizdir. Çünkü 50 kere düşündük nasıl yapsak diye. En son ben 999 lira olsun dedim. Ondan sonra yok öyle olmaz <laughs> falan dedik. Ondan sonra öyle 99 cent, 9 cent falan dedik. Arkadaşlar, oyun bu şekilde. Arkadaşlar, burada kaç piyon kalırsa ona göre puan veriliyor. Benim bir bıraktığım oluyor. 2 bıraktığım oluyor. 5 bıraktığım oluyor. Evet. Arkadaşımla ne tür videolar çekmek istediğinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlar kısmını daha yeni açtım kendime. Arkadaşlar, bilmiyordum nasıl açıldığını.
Evet arkadaşlar, şu an oyun bitti. Hiçbirinin üstünden atlayamıyorum. Arkadaşlar çaprazlardan da atlanmıyor bu arada. Söyleyeyim. Evet, kaç puan varmış? 2, 4, 5 piyon varmış. 5 piyon 0 puan arkadaşlar. Hiç puan almamışım. Evet, ikinci oyunumuza geçelim. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci oyunumuz dedim de ikinci el bu arada. <laughs> Unutmadan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci elimize geçtik. Piyonları şu şekilde dizdim. Tekrar göstereyim. Evet. Arkadan annemgilin sesi geliyor. Evet, şimdi ben oyuna başlayayım. Elimizde imkan olmadığı için sesim böyle geliyor arkadaşlar. Kameramız yok. Telefonla çekiyorum bu videoları. Ne olurdu ki? Bir kere böyle bir kameram olsaydı. Evet, şu an düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada oyunu şu şekilde kazanılıyor. Şurada 4 bırakınca bunları atıyorsun. Bir kere sağa atıyorsun. Ya da sola arkadaşlar, oyun bitiyor. Ama buralarda hiç taş olmaması lazım. Ben de şu an onu yapmaya çalışıyorum. Ama olmuyor gibi. Evet. Bunu böyle yaptım. Hepsini şurada toplamam lazım. Şu üçlüyü nasıl yapsam? Bu burada kaldı. Evet. Şu an oyun çok zor. Şu an ne yapsam bilmiyorum. Çok zor. Evet, şu an şu şekilde arkadaşlar. Oyuna devam edelim. Atsam mı?
Evet. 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 Arkadaşlar ben azıcık düşüneyim. Şöyle ezberleyin yerlerini. Hile yaparsam. Videoyu donduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu dondurdum da. Ben niye videoyu dondurdum dedim. Şu an geri açtım. Aradan böyle bir 2-3 saniye geçti. Evet, şu an düşünüyorum sizinle birlikte. Hadi kafama göre yapıyorum. Heh. Heh. Bunu buradan aldım. Ahana da attım. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, şu an baya baya taş kaldı burada. Evet, şu an iki burada, iki burada. Şimdi bunu buradan attım. Bunu buradan attım. Bunu buradan attım. Zaten yapacak hiçbir şey kalmadı. Bunu buradan attım. Bunu aldım. Yine kaybettim oyunu. Bunu buradan aldım. Bunu buradan aldım. Yine 5 piyon. 0 puan. Of. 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 Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bye bye. Sağlıkla kalın. İyi günler. Bye.